Ta şeyden tut.
Rant uğruna şu güzelim yerler talan edilmiş. İskenderun'un en güzel yerleri maalesef gördüğünüz şekilde birilerinin cebine biraz fazla para girsin diye İskenderun halkının faydalanacağı mesire yerleri talan edilmiş, harabeye dönmüş. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşanacak bir memleket istiyoruz.
Bugün sadece burada bulunan taş ocağı ile ilgili değil, kentimizde bulunan bütün taş ocaklarına yönelik ses yükseltmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Maalesef ki taş ve kum ocaklarının yeraltı ve yerüstü kaynaklarımıza, kentin estetiğine ve kentin bitkisel örtüsüne ciddi zararlar verdiği aşikardır. Sadece kent estetiği ve bitki örtüsü değil, zaman zaman ocaklarda kullanılan patlayıcıların ciddi şekilde gürültü kirliliğine neden olmasıyla birlikte söz konusu yerleşim yerlerine yakın oturan vatandaşlarımızın şikayetleri bulunmaktadır. Kentimizde bulunan birçok taş ocağının faaliyette olması sebebiyle dağlarımıza verdiği zararlar da hepimizin malumudur.
Amanos Dağları'nın İskenderun Körfezi'ne, Amanos Dağları şu hali, taş ocakları, maden ocaklarının bu hali hepimizin vicdanını sızlatmaktadır. Ciddi bir tozlanma, ciddi bir kirlilik, yaşam alanlarına ciddi bir müdahaledir. Pandemi sürecinde boş durulmadı. Bir takım bazı yönetmeliklerle yeni eklenen geçici maddelerle 2282 sayılı yasaya geçici bir madde eklenerek özellikle yer altındaki bu maden ocaklarının maliyet artışlarına sıkıntı yaratmaması koşuluyla bunlara ek bir destek sağlanacağı bazı koşullarla çerçeve altına alındı. Kontrollü ve korunan alanlarda şimdi Cumhurbaşkanlığına bağlı veya bakanlıklarca, bakanlığa bağlı, ilgili bakanlığa bağlı bölgesel komisyonlar kurularak bu bölgelere destek, teşvik ve bu bölgelerin bundan sonraki süreçte rehabilitasyon, ıslahı, yani arazinin ıslahıyla ilgili tümden bir inisiyatif alma görevi verildi. Erdem Başkan'ın söylediği her türlü tahribata katılıyorum. Yinelememek adına buradaki en büyük sorunumuzun İskenderun'da yaşayan biz halkı olarak aslında komple Modern Evler, Sakarya, Güzelçay Mahallesi, Yunus Emre ciddi anlamda çocuklar bize öyle telefonlar geliyor ki ciddi anlamda yataklarından fırlıyorlar. Çok ciddi bir tahribat oluyor. Dolayısıyla bizim istediğimiz bu denetimlerin sıklaştırılması ve özellikle yeni ruhsat alanlarının yapılmaması, verilmemesi, Bir öncelik olarak bir de daha fazla eklemek istediğimiz şey, işletim süresi sona ermiş olan, lisanslarını tamamlamış, ÇED yönetmeliğine göre verdikleri taahhütleri yerine getirmekle yükümlü olan bu firmaların bu ıslah çalışmalarını, rehabilitasyon çalışmalarını ivedilikle yerine getirmeleri ön koşul olarak ekstra yenilemek istiyorum. Denetim çok ciddi şekilde uygulanmalıdır diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Altını çizmek istiyorum. Maden arama ruhsatıyla bu taş ocakları biliyorsunuz maden arama ruhsatlarına bağlı olarak işletiliyor. Ve bunları yaparlarken devlet bu maden arama ruhsatıyla başvuran taş ocakları işletmecilerinden her türlü harcı alıyor. Yani yeniden ağaçlandırma harcını alıyor. Verdiği tahribatların yeniden düzeltilmesi, eski hale getirilmesi yönünde bütün bu taş ocakları sahiplerinden bunların bedellerini alıyorlar. Ama taş ocaklarının süresi bittikten sonra ağaçlandırma yapan var mı? Yok. Eski hale getirme çabası olan var mı? Yok. Bunların çevreye tahribatsız bir şekilde hani ihtiyaç da duyabiliriz taş ocaklarına. Ama sayılarının ve yerlerinin doğru tespit edilmesi, denetiminin doğru yapılması lazım. Denetim yapıyorlar mı? Yaptıklarını söylüyorlar. Ama biz görüyoruz ki her taraf toz içinde, gürültü, şehir içinden bu araçlar geçiyor. Bu konuda çok ciddi baskı yapıyoruz. Şehir içinden hiç olmazsa taş ocakları araçlarının geçmemesi, dinamitlerin çevreye zarar vermeyecek güçte kullanılması, hiç olmamasını arzuluyoruz. Ama varsa da bu türlü tedbirlerin alınması için her türlü takibi yapıyoruz. Sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Biz insanımızı seviyoruz. İnsanı seven doğayı sever. Bu iktidarın insanını sevmediğini ve bu yüzden doğaya yüzünü dönmediğini söylüyorum. Bir an önce tüm halkımızdan bu duyarlılığı kendilerinin de bizim gibi burada bulunan arkadaşlarım gibi bu duyarlılığa sahip olmalarını, kendi mirasları olduğunu unutmamalarını diliyorum. Siz basın mensuplarına da tabii çok ciddi görevler düşüyor. Çünkü bunu eğer biz ayakta tutar, <clears throat> gündemde tutar ve üzerine gidersek bir şey elde edebiliyoruz. Yoksa sakin bıraktığımızda bizim yerimize kimse düşünmüyor. Bundan da şikayetçiyim. Sayın Nermin Yıldırım Kara, daha önce biz ikimiz birlikte veya ayrı ayrı süreçlerde Anguslar içinde bu mücadeleyi verdik. Çevre duyarlılığı açısından. Ancak gördüğünüz üzere örgütümüz dışında bir tek bu mahallede rahatsız olan insanlardan kimse yok. Duyuru yaptık, çağrı yaptık, Face'lerde paylaştık. Herkes kağıt üzerinde WhatsApp'lardan, Face'lerden, sosyal medyada konuşuyor. Ama bir kişi bu cesareti gösteremiyor. Ben cesaretinden dolayı Sayın Nermin Yıldırım Kara'ya ve Sayın Gençlik Kolu Başkanımız Örgütümüze teşekkür ediyorum. Fakat şu var, hiçbir şey çığlık olmadan onların kulaklarına gitmiyor. Zorlamadığımız zaman siz basın mensuplarından ve İskenderun halkından ve doğayla, tahribatla karşı karşıya gelen ülkemizdeki tüm insanlardan duyarlılık beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Vekilim, Hatay sınırlarında ve özellikle Amanos Dağları'nda bulunan mevcut taş ocaklarının sayısı belli mi rakamsal olarak?
Valla burada bildiğim kadarıyla 36 olduğunu biliyorum.
Bir ek yapabilirim müsaade ederseniz.
Tabii.
Bu konuyla ilgili bir önerge hazırladık şimdi. Bölgenin envanterinin ruhsat, arama, buluculuk, lisans, uygun görüşü verilen hangi kurumlar hangi uygun görüşü verdiler? ÇED yönetmeliklerindeki taahhütlere ne kadar uyuluyor, uyulmuyor? Buna ilişkin bir soru önergesi hazırlandı ve bunu arkadaşlarımızla paylaşacağız ve kendileri mecliste. Bu bölgesel bir envanter bizim için çok önemli çünkü birçok zaman sizlerden biz bu soruya karşılık veremiyoruz. Yani net ifadelerle. Dolayısıyla elimizde bir dokümantasyon olması açısından bu soru önergemizi hazırladık. Yakın zamanda da sizlerle paylaşacağız.
Yani o zaman sayı netleşecek.
Yanılmıyorsam 36 adet var.
Aynen, evet.
Sadece bu bölgeye ilişkin değil. Örneğin Antakya bölgesinde de Antakya 4 yol, diğer bölge, Antakya bölgesindekilerin bir başka tahribatı daha var.
Antakya 4 yol, evet.
Kültür varlıklarımıza zarar veriyorlar. Tarihi değerlerimiz dinamitlerle yok oluyor. Hani su yolları, endemik bitkiler, doğa, çevre güzelliği, kirlilik diyoruz ya. Orada bir de kültür değerlerimiz yok oluyor. Yani bir kemerin hemen ucunda taş ocağı var. Kemer, yani bomba patlıyor, o tarihi değerlerimiz yok oluyor. Yani bu 36 adet olduğunu biliyorum. Ama yanılıyor olabilirim. Yani çok ısrarla ya da çoğalmış olabilir. Bir kısmı kapanmış olabilir.
Açılan, kapanan, tabii.
O yüzden bunu net bir sayı olarak vermiyorum ama tüm Hatay'da mantar gibi bitmiş durumdalar. Bu dağların artık arka kısımlarına bir helikopterle gidin bakın. Perişan durumdayız. Her gün bir tepemiz yok oluyor. Bu dengenin, doğanın sadece dağların yok olması değil.
Üstümüzden geçmek.
Buradan alıyorlar, denizi dolduruyorlar.
Evet.
Bu sefer denizimiz. Ama bir gün unutmasınlar ki doğa hakkını alır. Kötü alır. İnsanlarımız zarar görür. Teşekkürler, sağ olun.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.